Çizimi verilen eğik kesilmiş beşgen prizmanın açınımını çiziniz. Şimdi öncelikle açınımını çizerken bizden bir şey istenmiş. Burada daha doğrusu yazılmamış. Bu eğik kısmın gerçek büyüklüğünü bulmamız gerekiyor. Çizimi verilen eğik kesilmiş beşgen prizmanın açınımını çiziniz. Bu eğik kısmının ayrıca şurada gerçek büyüklüğünü bulmamız buraya yazılmamış soru olarak ama biz yapalım. Öncelikle ne yapıyoruz? Bu yardımcı izdüşüm düzlemine tam paralel olacak şekilde bir gönyeyi yerleştirip onun arkasına ikinci bir gönye getirip dayıyoruz. Bunu sabitleyip bunu biraz geri çekiyoruz. Maksadımız, şimdi bunu sabitliyoruz. Amacımız nedir? Amacımız şuradan yardımcı izdüşüm düzlemine dik doğrular çıkartabilmek parçanın ayrıtlarının köşelerinden. Devam ediyoruz. Bizim arkadaki kenar, öndeki kenar. Evet. Şimdi köşelere numara verelim. 1, 2, 3, 4, 5. Ön görünüşte şurası 1, 2, arkada kalan şurası 5, 3, 4. Şimdi ne yapıyorduk? Buradaki gerçek büyüklüğü bulabilmek için buradaki ölçüler için nereye gidiyoruz? Bir öncekine değil, ondan öncekine. Neresi? Yani yataydaki noktaların mesafelerini taşıyoruz. Nedir? 14. Hemen birinci nokta üzerinden 14'ü işaretliyorum. 2 için 2'den nereye kadar? İzdüşüm düzlemine kadar 28. Hemen 2 için 28 işaretliyorum. 5 için arkadan hemen şuradan nedir? 5 milimetre. Hemen şuradan 5 milimetre işaretliyorum. 3 için zaten 2 ile aynıydı. 28. 28 işaretledim. Ve 4 şurada, o da 1 ile aynı. 14. Onu da işaretliyorum. Ne yapıyorum? Hemen fazla olanları siliyorum.
Eğik kesilmiş beşgen prizmamızın 1 ve 5, 1 ve 5'i birleştirdik. 5 ile 4, 4 şurada. Gerçek büyüklüğünü kesik yüzeye tam karşıdan karşımıza alarak baktığımızda, bir ayna tuttuğumuzda göreceğimiz görüntü. Bu bizim gerçek büyüklüğümüz. Şuradaki yüzeyin gerçek ebatları, ölçüsü bu şekilde. Şurası 1, 1'in 1'deki görüntüsü, 2'nin burası 5, 5'in 1'deki görüntüsü, 4'ün 1'deki görüntüsü, 2 ve 3. Evet, şimdi gelelim açınımızı çizmeye. Ne yapacağız? Hemen parçamızın zaten burada verilmiş bir tane ince çizgi. Yayma doğrusu, açınımı açma yayma doğrumuzun başlangıç noktasını şurası kabul ettik ve buradan bu tarafa doğru işleyeceğiz. Ne yapacağız? Şimdi piramidimiz yere paralel durduğu için, ki şuradan mesafe aynı, yani yataya paralel vaziyette duruyor. O zaman bu beşgenin buradaki kenarları nedir hepsi? Tam boyundadır. Ne yapıyoruz? Buradan bir tane ölçü alıyoruz. Beşgenin bir kenarının ölçüsünü alıyoruz. 1 ve 5 ya da 5 4 fark etmez. Çünkü bunlar düzgün, bu bir düzgün beşgen. Bu ölçüyü hiç bozmadan kontrol edelim. Evet, ölçüyü hiç bozmadan 1'e batırıyoruz. Bir yay çiziyoruz. Kestik. Burası ne oldu? Artık burası 2. Geldik buraya 2. Şu 3. Şu 4. Şu 5. 1, 2, 3, 4. Ne yapacağız? Yüzey dönecek. 1, 2, 3, 4. Tekrar 1'e ulaşması gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5. O zaman 1 ile katladığımızda bir araya gelecek olan nokta burası. Hemen yapmamız gereken şey buradan dik çizgiler çıkmak. En fazla şurası kadar en üst kenarı taşıyayım ben. Şöyle yapayım. Sonra bakın ölçüleri direkt ön görünüşten aynen taşıyorum. İnce çiziyorum. En kısa kenar. Hemen bunları uzatıyoruz.
Evet, fazlaları silelim. Evet. Şimdi 1. 1'in yüksekliği neresi? Şurası. 1. Sonra 2 numaralı kenar. 2 numaralı kenar. Nerede bitiyor? Bakın geldi. Şuradan döndü. Şurası 2. Sonra 3 numaralı kenar. 1, 2, 3 numaralı kenar. 5 arkada. Devam ediyoruz. 1, 2, 3. 3 nerede? Şurada. Geldi buraya. 3. Sonra en tepe noktası 4. Şurası. Sonra geri dönüyoruz. Şuradan geldik 1, 2, 3, 4. Geri dönüyoruz nereye? 5'e. Buradan 5'e gittiğimizde 5'in, bakın 5'in şeyi neresi? Şurası. Ve oradan 1'e iniyoruz tekrar. 1 neresi? Şurası. Evet. Şimdi buradan fazlaları yine silelim. Güzel görünsün yaptığımız iş. Aradan gelmiş çizgiler var. Artık onlar kalacak. Şuralarda fazlaları alalım. Evet, çok karalamayalım. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen yayma çizgimizin taban doğrusunu koyulaştırıyoruz. Hemen en kısa kenardan başlıyoruz. 1 numaralı kenar. Aradaki kenarları koyulaştırmıyoruz. Katlandığında kenar olarak gözükecek. Açık hali bu. Açınımı adı üstünde. Hemen burayı da çizdik. Sonra ne yapıyoruz? Gönyemizin yardımıyla bu kenarları birbiriyle birleştiriyoruz. Evet. Biz şuralara A, B, C, D ve E isimlerini verseydik, yani beşgenin üst bu eğik kenarları, o zaman ne olacaktı? Burası A, B, C, D, E ve şurası tekrar A olacaktı. Biz bunu katlayıp birleştirdiğimizde bu eğik kesimli beşgen prizma meydana gelmiş olacak. Şimdi taban ve tavan oluşturalım. Nasıl yapacağız? Hemen bu beşgeni uygun bir aralığa taşımamız gerekiyor. Ne yapalım? Hemen 5'ten 3'e ve 5'ten 2'ye doğrular çizelim. Hemen pergelimizi alıyoruz. Beşgenin bir kenarının uzunluğu neydi? Nereye çizelim? 2 ile 3'ün arasına şuraya çizelim. Yani bir kenarı 2-3 kenarını şurayı buraya dayalı kabul edeceğiz. Ne yapacağız? Şimdi 5'i bulmamız lazım. Ne yapıyoruz? Pergeli 2'ye batırdım. 5'e kadar açtım. 2'ye batırdım. 5'e kadar açmıştım. Bir yay çizdim. Sonra aynı şekilde 3'e batırıp, bu iki ölçü de aynıdır. 3'e batırıp aynı yayı bir daha çizdim. Neyi bulduk? Beşgenimizin şu tepe noktasını bulduk. Şurası 5 numara. 2, 3 burada. Ne kaldı geriye? 1 ve 2 kaldı. Bu 1 ve 2'yi nasıl yaparız? Şuradaki 1 ve 4'ün arasına, 1 ve 2 diyorum. 1 ve 4'ün arasına bir doğru çizersek bu 2, 3'e paralel olur zaten. Ölçüsü ne kadar? 14 milimetre. Geldik şuradan 14 milimetreye bir çizgi çektik ve bir yatay çizgi oluşturduk. Ya kopyasını oluşturuyoruz yaptığımız şey ama ters çevirerek yaptık bunu. Şimdi yapmamız gereken şey bu sefer beşgenin kenarlarından birinin ölçüsünü almak. 5'ten batırdık. Şurada bir yay çizdik ve çevirdik. Aynıydı. Eyvah. Evet, işte bazen böyle kazalar olabilir artık. Çizdik. Evet. Şurası 1, 2, 3, şurası 4. Ne yapacağız? Hemen burayı koyulaştıracağız. Bu bulduğumuz noktaları yazılarımızla birbirine girdi her şey. 2'yi şuraya alalım. Evet. 2 ile 1'i birleştirdim. Bu da beşgen prizmamızın tabanı. Eğer bir saçtan veya bir başka materyalden kesilip yapılacaksa bu şekilde şu kenar hazır birleşik katlandığı zaman o istediğimiz şekilde olacak. Şimdi şu gerçek büyüklüğünü bulduğumuz yüzeyi buraya oturtalım. Burada ne yapalım? Bunu da 2 ve 3 kenarını şurayı baz alalım. 2, 3 burada hazır bize verilmiş zaten. Şurası 2 ve 3'ün aralığı B ve C arasıdır aynı zamanda. Buraya oturtarak yapalım onu. Ne yapmamız gerekiyor? Burada zaten biz buraya açınımını çizdiğimiz için şuradaki A ölçüsü A ölçüsü şuradaki 2 ile 1'in arasındaki ölçüyü bize vermeli. Ya da 3 ile 4'ün arasındaki ölçüyü bize vermeli. Şurası şu şekilde bir tık şey yapalım. Bunu şöyle bir yay çizelim. Buradan da bir yay çizelim. Tabii pergelimiz hoplayıp zıplamazsa. Şimdi bulduğumuz şey taban bu. Şu doğrulara geldik. Ne yapacağız? Hemen şuradan buraya bir tane simetrik olduğu için şuradan ölçüsünü alacağız. Ne çıktı? 14 milimetre. Şuradan 14 milimetre uzağa bir tane bu BC doğrusuna paralel bir doğru çizmemiz gerekiyor. Hemen gönyemizi getirdik. Şöyle oturttuk buraya. Yürüttük. Geldi 14'ün olduğu yere. Ve bizim yayları şuralarda kesti. Şu mesafeler, şuradaki mesafeler bulduk. Şimdi yapmamız gereken şey bu sefer pergeli 4'e batırıp 3'e kadar açmak ki o aynı zamanda 1 ve 5'e kadar 1 ve 5'in arasındaki mesafedir. Çizdik. Birbirine temas edeceği yer. Evet. Ne yapıyoruz? Köşeleri birleştiriyoruz. Bu da bizim eğik kesilmiş kısmın gerçek büyüklük olan tepe görüntüsü. Biraz basık oldu, biraz ölçüde sıkıntılı oldu da artık şekil bu. Yani buradaki ölçüye göre bunu taşıyarak çizmemiz gerekiyor. Üçgenleme yöntemiyle de olabilir. Bu şekilde de o artık size kalmış. Önemli olan doğrusunu yapmak.